Ben kendimi değiştirmediğim sürece hiçbir şey değişmeyecek. Bizde ne vardır? Hep eşimi değiştirmeye çalışıyorum. Öyle mi? Evlendiğimden beri eşimi değiştirmeye çalışıp duruyorum. Öyle yap, böyle yap, böyle yap, böyle yap. Sonuç, sonuç alan varsa buraya yazsın alt tarafta. Yani e, mesela eleştirerek eşini değiştirebilen varsa alttan yazsın bana. Yok, böyle bir sistem yok. Ama ben niye hep aynı şeyi yapıyorum? Çünkü bir tek onu öğrendim anamdan babamdan. O da eleştiriyordu sadece. Başka yöntem bilmiyordu ki. Bunu öğreneceğiz. Ne dedim bir de dediğimi de unuttum. Nereden başladım ben? Biraz çok dal budaklı gidiyorum.
Eee, her ilişkinin kendine göre bir, eee, yolu yordamı var dedik.
Evet. Evet. Biz sadece genel esasları, dediğin gibi ilişkideki sorumluluklarımı, kendi kör noktalarımı, bende ne var?
Hı hı.
Bende ne oluyor? Benim kendimde göremediğim ne var? Ve şunu unutmayın, çiftler birbirini değiştirmeye çalıştıkça bu sonu gelmeyen bir savaşa dönüşür. Doğru mu değil mi? Ve günün sonunda ben eşimi değiştirmeye çalıştıkça karşıda her zaman direnç görürüm. Ve ben bunu görmeme rağmen hala aynı şeyi yapıyorum. Niye? Çünkü farklı bir şey bilmiyorum. Ve mesela danışanlar hep bunu soruyor. Hocam ne yapsam olmuyor. Yani onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bak başka ne yapabilirsin? Neyi farklı yapıyorsun? Nasıl yani? O zaman farklı bir şey yapmam lazım. Yani şöyle düşünün. Aynı şeyleri yaparak hep farklı sonuç bekliyorum. Einstein'da bir sözü var ya, diyor ya, aynı şeyleri yaparak farklı sonuç beklemek deliliktir. Çok basit bir sistem aslında. Hep anamdan babamdan ne gördüysem, çevremden ne görürsem, ne okuduysam, yani okuduysam tabii eğer, onları yapıyorum. Farklı sonuç olmuyor. Niye hep aynı şey yapıyorum? Farklı sonuç bekleyemem. Bu delilik yani. Benim bir şeyi farklı yapmam lazım.